Bismillahirrahmanirrahim. E, Bugün Allah'ın izniyle sabah namazını kılarken e, secdede iki defa secde edip kalkıyoruz. Bir daha secde ediyoruz. Yani iki defa secde işlemi yapıyoruz bir rekat içerisinde. Ben secde ederken oturmadım, ayağa kalktım, tekrar secde ettim ve secde ederken de e, plank şeklinde secde ediyorum. Diz kapaklarım yere değmiyor, dirseklerimin üzerine değiyorum ve e, ayak parmaklarımın üzerine basarak secde ediyorum. Yani dirseklerimin üzerinde ve ayak parmaklarımın bu dört bölge üzerinde, yani bu, bu şekilde secde ediyorum Allah'ın izniyle. E, ve yani bu, bu şekilde secde ettiğimde Allah'ın izniyle güç, daha fazla güç aldığımı hissediyorum. Diğer secdenin o kadar faydalı olduğ- olduğuna ben inanmıyorum yani. İnsanı hareketsizleştiriyor yani. O secdeyi fazla yapmayalım yani. İlk secdenin ilk aşaması olarak yapalım ama Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerim'de hep secde edin diyor yani. Secdeden sorguya çekileceğiz. Kalem suresinde yazıyor. Secdeye davet edilecekler o gün insanlar. Yani hep secdeyle emredildiğimiz bu dünyada yani e, plank şeklinde secdeye daha fazla önem verelim. Yani asıl secde o yani o diz kapaklarımızı yedirerek yaptığımız secdenin ilk aşama secde yani onu geçtikten sonra Allah'ın izniyle daha sportif bir secdeye geçelim. Yani plank şeklinde duralım. Secdede zaten sebbih diyor. Sebbih hareket etmek demek. Yani secdede Allah'ı tesbih edip sonra hareket edeceğiz. Yani sporla beraber o secde yapmalıyız yani. Ben plank şeklinde secdenin yapılmasını istiyorum yani. O, o şekilde yapılsın. Yani diz kapaklarımız yere değmesin. İnan hareket yeteneğimizi kısıtlaştırır, azaltır. Ee, işte namazda da secde ederken oturma işleminde ben ayağa kalkıyorum yani. İnşallah günah kazanmıyorumdur. Ayağa kalkıyorum ve e, ilk önce plankta secde ediyorum. Diz kapaklarım yere değmiyor. Yani dirseklerim yere değiyor ve ayak parmaklarımın üzerine basarak secde ediyorum. E, ayağa kalkıyorum. Tekrar diz kapaklarımın, e, dirseklerim ve ayak parmaklarımın üzerinde secde ediyorum. Yani e, plank şeklinde duruyorum ve ayağa kalkarak secde ediyorum. Yani secdeye daha hakim olabilmem için inşallah bana bir güç oluşturur. oluşturur. İnan yemek yerken de öyle yaptım yani. Dedim ayağa kalkayım, secde edeyim. Bir iki defa kalkıp secde ettim, sonra tam yapamadım ama yani namazla yemeği birleştirdim. Yani Kur'an'da da yazıyor. Taha suresinde namazı emret ve senle sabırla devam et. Biz senden rızık istemiyoruz, seni biz rızıklandırıyoruz diyor Kur'an-ı Kerim'de. Yani rızık yemek yemeğiyle secdeyi aynı metotta uyguladım yani Allah'ın izniyle. Yani namaz kılacağımızda Allah'ın izniyle secde edip oturmayalım. Yani ayağa kalkalım, bir daha secde ederken eğilelim böyle. Secdeyi tam böyle ruhumuzda hissedelim. Yani biz secde için yere eğiliyoruz. Yani onu, o düşünceyi tam içimizde hissedelim. Ve secde ederken de e, dirseklerimizin üzerinde secde edelim. Ve yapabilirsek ayak parmaklarımızın üst kısmı yere değsin. Yani ayak parmaklarımızın üzerine basarak secde edelim. Çünkü ayak parmaklar, parmaklarımızda da elimiz içinde olsun. Sıkı, sıkılmış haldeyken birden açtığımızda kaslarımız bayağı bir refleksleşiyor. Yani hareket kabiliyeti artıyor. Yani kapalıyken açmayı düşünelim. Açıkken kapamayı değil de kapalıdan başlayalım. Yani o kapalı araya güç verir yani. Onun için işte ayak parmaklarımız kapalı olsun, birden açmayı düşünelim. Parmaklarımızın üzerine basalım. Eğer yürüyebilirsek öyle yürümenin de faydası olur yani. Ayak parmaklarımızın ilk halinin kapalı olması iyi. Secdede de işte bunu uygulayalım yani. Ayak parmaklarımızın üzerine basacağız ve dirseklerin üzerinde. Yani bu şekilde ben secde edilmesini istiyorum yani. İnşallah faydalı olur. Namaz kılarken yani bu şekilde secde etmeyi isteyelim inşallah. Spor aktivitelerimize yüksek bir oranda inşallah bir artış oluşturur ya Rabbi. Sadakallahu aleyhi.